Herkese selam sevgili MMO severler. Bugün sizlerle birlikte The Quinfall'un yetenek ağacına bakacağız. Yetenek ağacında daha doğrusu yay silahlarının, skill'lerinin özelliklerine bakacağız. Yay yeteneği 1 demişler bu skill'e. Düşmana %150 fiziksel hasar veriyormuş. Eklenen her puan düşmana %15 ekstra hasar veriyormuş. Pardon, ekstra değil, %15 hasar veriyormuş. Yay pasif yeteneği 1, ekstra %30 fiziksel hasar veriyormuş arkadaşlar. Yay pasif yeteneği 2, yenilenme süresi 1 saniye kısalıyormuş. Yay pasif yeteneği 3, karakterimizi 2 saniyeliğine %80 hızlandırıyormuş arkadaşlar. Bunların isimleri, yani yeteneklerin isimleri muhtemelen değişecektir, adlandırılacaktır. Yay yeteneği 2'ye bakalım. Düşmanı %135 fiziksel hasar veriyormuş. İsabet ettiği noktanın 5 metre yakınındaki düşmanlara da %30 fiziksel hasar veriyormuş arkadaşlar. Eklenen her puan düşmanı ekstra %14 fiziksel hasar veriyormuş. Yay pasif yeteneği 4. Çevredeki düşmanlara verilen fiziksel hasar %70 olur. Yay pasif yeteneği 5. 3 saniyeliğine kritik şansını %30 arttırıyor. Pasif altımız çevredeki düşmanlara hasar veren alan boyutu %50 artıyormuş. Yay yeteneği 3'e bakıyoruz arkadaşlar. Atılan ok düşmana %130 hasar veriyor. Oku takip eden kartal düşmana %150 fiziksel hasar verir diyor. Yani burada kartalla birlikte giden bir ok yeteneği olacak gibi düşünüyorum. Pasif 7'ye bakalım. Kartal düşmanı 2 saniyeliğine %30 yavaşlatıyormuş. Kartal pasif yeteneği 8. Kartal düşmanı karlı bir ortamda ise 2 saniyeliğine donduruyormuş. Pasif 9. Kartal'ın verdiği fiziksel hasar %60 artıyormuş arkadaşlar. Yetenek 4. Yere bir kapan bırakıyormuşuz ve geriye atlıyormuşuz. Kapana yakalanan düşman %250 fiziksel hasar alıyormuş ve 1 saniyeliğine de sersemliyormuş arkadaşlar. Pasif 10. Kapana kapılan düşman 2 saniyeliğine sersemler. Pasif 11. Kapana kapılan düşmanın fiziksel defansını 3 saniyeliğine %20 düşürür. Bu PvP'de bayağı işlevsel bir skill olacaktır.
Pasif 12, kapana kapılan düşmana ekstra %100 fiziksel hasar veriyormuş arkadaşlar. Yetenek 5. 6 saniyeliğine kritik vurma şansını %20 arttırıyormuş. Pasif 13, etki süresi 8 saniye olur. Pasif 14, yenilenme süresi 4 saniye kısalır. Pasif 15, MP ihtiyacı %40'a düşer. Bayağı güzel. Yetenek 6. Üçlü ok. Atılan her ok düşmana %90 fiziksel hasar verir. Son ok düşmanın büyü defansını 5 saniyeliğine %10 düşürür. Pasif 16. Verilen ilk ok hasarı düşmanın fiziksel defansını 5 saniyeliğine %10 düşürüyor. 5 saniyeliğine 17 pasif. Büyü defansı %20 oluyor. Pasif 18, son ok hasarı 1 saniyeliğine düşmanın sersemletiyor arkadaşlar. Yetenek 7. Bir sürü yetenek var bu arada. 12 tane yetenek var burada. Evet, yetenek 7'deyiz. 5 saniyeliğine 5 metre çapında bir zehir atar ve düşmana %175 hasar verir. Ayrıca zehir alanında bulunan düşmanlar her saniye %10 fiziksel hasar alır. Pasif 19, zehir alanı boyutu 2 katına çıkar. Pasif 20, zehir alanı süresi 10 saniye olur. Pasif 21, her saniye %10 fiziksel hasar veren zehir etkisi %20 olur arkadaşlar. Yetenek 8. Atılan ok düşmana %180 fiziksel hasar verir. Oku takip eden A düşmanı yakalarsa zehirler ve 10 saniye boyunca her 2 saniyede bir %20 fiziksel hasar verir. Pasif yeteneği 22, ağın etki süresi 16 saniye olur. Pasif 23, ağın verdiği fiziksel hasar %40 olur. Pasif 24, yenilenme süresi 2 saniye kısalır. Yetenek 9. Düşmana %200 fiziksel hasar veriyoruz. Eğer Bow Skill 5 yeteneğinin etkisi aktifse bu etki kalkar ve hasar 2 katına çıkıyormuş arkadaşlar. Pasif 25'imiz yenilenme süresi 2'ye katlanıyor. 26 pasif, MP ihtiyacı %40'a düşüyor. Gayet güzel. Pasif 27, gece saatlerinde düşman 6 saniyeliğine her saniyede %15 hasar veren bir kanama etkisi veriyor. Kanama skillimiz var. Gayet hoş. Yetenek 10, düşmana %240 fiziksel hasar verir. Bayağı yüksek bir fiziksel hasar bu. Eklenen her puan düşmana ekstra %24 fiziksel hasar verir demişler. Yay pasif yeteneği 28. Sıcaklık yüksekse fiziksel hasar ekstra %90 artar. Mevsimlere göre hasarlarımız da artıyor arkadaşlar. Gayet Güzel bir detay bu. Yenilenme süresi 4 saniye kısalıyormuş. MP ihtiyacı %40'ı düşüyormuş burada da. Yetenek 11 yere bir bomba bırakır ve geriye atlar. 3 saniye sonra bomba patladığında 10 metre çapındaki tüm düşmanlar %200 hasar alır ve hızınız 10 saniyeliğine %30 artar. Pasif 31, bombanın patlama süresi 1,5 saniye olur. Pasif 32, bombanın hasar boyutu iki katına çıkar. Pasif 33, artan hız miktarı %60 olur. Yetenek 12, son yeteneğimiz bu yayda. Bow skill 2, skill 6, skill 9, skill 10 yeteneklerinin yenilenme sürelerini anında 10 saniye düşürür ve fiziksel saldırıyı 3 saniyeliğine %20 arttırırmış arkadaşlar. Pasif 34, fiziksel saldırı artış süresi 6 saniye olur. Pasif 35, 6 saniyeliğine kötü etkilere karşı bağışıklık kazanıyormuş. Pasif 36, belirtilen yetenekler anında sıfırlanır demişler arkadaşlar. Yayda yetenek ağacımız bu şekildeydi. Tatar yayına bakalım. Yani crossbow. Hemen tıklayalım. Evet. Yetenek 1. Düşmana %180 fiziksel hasar veriyormuş. Pasif 1. %40 fiziksel hasar veriyormuş. 3 saniyeliğine saldırı hızı %20 artıyormuş. MP tüketimi %40 azalıyormuş. Yetenek 2. %170 bu sefer. Burada pasiflerimizde ekstra %40 fiziksel hasar veriyoruz. 3 saniyeliğine kritik şansımız %10 artıyor. MP tüketimi %40 artıyor arkadaşlar. Yetenek 3, 6 saniyeliğine fiziksel defansımızı %10 arttırıyormuş. Yani bu bizim defans skillimiz eğer crossbow tercih edersek. Pasiflerimizde ise süre 9 saniye çıkıyormuş. Bekleme süresi 1 saniye azalıyormuş. Ekstra %10 fiziksel savunmamız varmış. Yetenek 4'te %210 fiziksel hasar ve 5 metre geriye iter var. %21'de ekstra fiziksel hasar veriyor. Pasiflerimizde ekstra %45 fiziksel hasar veriyoruz. Bekleme süresi 2 saniye azaltılıyor. MP tüketimi %35 azaltılıyor. Yetenek 5'e bakıyoruz. Düşmandan hızlı bir şekilde uzaklaşmak için geriye çekilir. Pasiflerimizde ise 5 saniyeliğine yaratıklara %20 ekstra hasar veriyoruz. 5 saniyeliğine %10 büyü savunmamız var. 5 saniyeliğine %10 fiziksel savunmamız var. Yetenek 6, düşmana %190 fiziksel hasar veriyoruz. Eğer düşmanın HP %50 altındaysa bu hasar %240 oluyormuş arkadaşlar. Eklenen her puan içinde %22 ekstra fiziksel hasar veriyoruz. Pasiflerimizde %40 fiziksel hasarımız var ekstra. Düşmanın EP'si %50'nin altındaysa ekstra %90 fiziksel hasar veriyoruz. Düşmanın fiziksel savunmasını 3 saniyeliğine %10 düşürüyoruz. Yetenek 7'ye bakalım. Atılan ok düşmana %150 fiziksel hasar veriyor. Oku takip eden kartal düşmana %170 fiziksel hasar veriyor. Ekstra olarak da %22 fiziksel hasarımız var. Pasiflerde ise sıcaklık yüksekse kartalımızın hasarı %150 artıyormuş arkadaşlar. Diğer bir pasifimizde kartal düşmanına 3 saniyeliğine her saniye %30 hasar veren bir etkiyle yakarmış. MP tüketimini %35 azaltıyormuş, arttırmıyor pardon. Hedefe uçan ejderha yavrusu düşmana 280 hasar veriyormuş. Yetenek 8 bu arada. Pasifimizde ise ejderha yavrusu ekstra %40 hasar veriyormuş. Bosslara ekstra 200 hasar veriyormuş. Bekleme süresini 2 saniye azaltıyormuş. Yetenek 9. 10 metre çapında bir alan açıyor. Bu alan 3 saniye sonra patlıyor ve içinde kalan düşmanlara %200 hasar veriyor arkadaşlar. %20'de ekstra fiziksel hasarımız var. Pasif yeteneklerimizde patlama süresi 1,5 saniye. Patlama alanı 2 katına çıkıyor. MP tüketimi %35 azalıyor. Yetenek 10'a bakıyoruz. Düşmana %200 fiziksel hasar veriyoruz ve 5 saniyeliğine fiziksel defansı %15 düşürüyoruz. Ekstra %40 fiziksel hasar veriyoruz pasiflerimizde. Süre 8 saniyeye çıkıyor. Düşmanın fiziksel savunmasını 6 saniyeliğine %15 düşürüyoruz. Yetenek 11. Atılan oklar sırayla %180, %200 fiziksel hasar veriyor. İsabet ettiği düşman donmuşsa ekstra %50 ve %60 fiziksel hasar veriyor. Ekstra olarak da %34 fiziksel hasarımız var. Pasiflerimizde ise karlı bir ortamda toplam fiziksel hasar %400 artıyormuş. Düşmanı %50 ihtimalle 2 saniyeliğine sersemletiyormuşuz. Bekleme süresini 8 saniye azaltıyormuş. Ve son yeteneğimiz Crossbow'da düşmana sırasıyla %140, 160, 180 fiziksel hasar verir. Eğer Crossbow beceri 9 yeteneğinden sonra kullanılırsa bu yeteneğin yenilenme süresi 5 saniye düşer. Eğer Crossbow beceri 10 yeteneğinden sonra kullanılırsa düşmanın fiziksel defansını 5 saniyeliğine %15 düşürüyormuş arkadaşlar. Pasiflerinde İlk ok ekstra %150 fiziksel hasar veriyormuş. İkinci ok ekstra 150 fiziksel hasar veriyor. Bekleme süresini 6 saniye azaltıyor. Evet, gördüğünüz gibi buradaki Archer sınıfı oynayacak arkadaşlarımız bu skill'leri kullanacaklar. Eğer diğer sınıfları, diğer yetenekleri merak ediyorsanız aşağıya bıraktığım web sitesinden de sayfadan kontrol edebilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 30 Ocak'ta görüşmek üzere.